Bugün senin için tüm kaslarını etkili bir şekilde çalıştıracak egzersizler hazırladık. Antrenmanda EMOM sistemini kullanacağız. Egzersizlerin her birini 1 dakika içinde tamamlayıp arttırdığımız sürede dinleneceğiz. Bu sayede fitness seviyen set ve dinlenme sürelerini belirleyecek. Harekete geçelim. Son 15 jumping jack'te 25 tekrar jumping jack'i tamamladık. Şimdi yaklaşık 35 saniyemiz var dinlenmek için. Şimdi dinlenme süresi uzun gelebilir. Antrenmanın ilerleyen dakikalarında dinlenme süreleri tekrar sayıları arttığı için oldukça kısalacak. Bu arada bu egzersizden sonra gelecek olan egzersizi de ekranın köşesinden takip edebilirsin. Bu sayede ben egzersize başladığımda da direkt sen de benle birlikte egzersize başlayabilirsin. Son 10 saniyemiz dinlenmede. 30 tekrar ip atlayarak devam ediyoruz. Olduğumuz yerde ip atlıyoruz 30 tekrar. 30 tekrarı tamamladık. Biraz dinleniyoruz. Yine yaklaşık bir 30 saniyemiz var bir sonraki egzersize geçmeden. Derin nefes alışverişleriyle bu dinlenme sürelerini iyi kullan. Çünkü antrenmanın ilerleyen dakikalarında epey ihtiyacın olacak. Bir sonraki egzersizimiz squat. Oturuşu gerçekleştirirken antrenmanın başında söylemiştim fitness seviyen set ve dinlenme sürelerini belirleyecek diye. Olabildiğince ve yavaş, derin oturuşları tercih et. Son 3 tekrar.
Dinlendin. 30 saniyen var yine bir sonraki egzersize geçmeden. Demin yaptığımız squat 10 tekrardı. Her bir tekrarı yaklaşık 3 saniyede uyguladık. Toplamda 30 saniye sürdü. 10 tekrar squat. Egzersizlerin devamında squat'ı tekrar uygulayacağız. Ve bu uygulamada squat'ın adedi artacak. Son artık 5 saniyemiz. Mat üzerinde pozisyonumuzu alalım. Ellerle omzuna değiyorsun. 15 kere toplamda shoulder tap egzersizini uygulayacağız. Antrenmanın görece kolay kısımlarındayız. Dakikalar ilerledikçe şiddet artacak. Kendini bunun için şimdiden hazırla. Son. Yaklaşık 10 saniyemiz kaldı bir sonraki egzersize geçmeden önce. Lunge uygulayacağız. Adımı geriye doğru atalım. Olduğun yerde adımı geriye atarak daha çok kalça dominant bir hareket gerçekleştirmiş olursun. Bunu adımlarını öne atarak da gerçekleştirebilirsin. O zaman daha çok bacağın üst kısmındaki kaslar etkin şekilde çalışır. 20 tekrar bu egzersizi uygulayacağız. Güzel. Yaklaşık 10 saniye sonra bir sonraki egzersize geçeceğiz. Şınav olacak. Mattaki yerimizi alalım. 10 tekrar. Eller üzerinde uygulamak zor geliyorsa dizler üzerinde de bu hareketi şu şekilde uygulayabilirsin. 5. Son 5 tekrar. Dinlendik. Yaklaşık 30 saniyemiz var bir sonraki egzersize geçmeden önce.
Squat ve şınav bu antrenmanın iki temel hareketi. İlerleyen dakikalarda sayıları artacak. Antrenman oldukça zorlu bir hale gelecek. Bu zamanlarda nefesi kontrol etmeye çalışın. Squat'ın sayısı bu dakika içinde arttı. 12 adet yapacağız. Yavaş yavaş. Olabildiğince derin oturuşlar. Etkili bir çalışma için önemli. Son 5 tekrar. 20-25 saniyem var. Bir sonraki harekete geçmeden önce dinleniyoruz. Bir sonraki egzersiz mat üzerinde olacak. Tempolu bir egzersiz olacak. Nefesini kontrol et. Yavaş yavaş mat üzerindeki yerini al. Pozisyonunu aldın. İçeri doğru seri bir şekilde 8, 9, 10, son 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, son. Çok iyi. Dinlen. Biraz biraz nefesimiz zorlanmaya başladı. 30 saniyen var nefesini toparlamak için. Bir sonraki egzersiz, bu egzersize nazaran mat üzerinde görece daha düşük tempoda olacak. Dinlenmene fırsat verecek. Sırt üstü uzandık. Matta pozisyonumuzu aldık. Crunch egzersiziyle yukarı doğru 20 tekrar devam ediyoruz. Son 5.
Yaklaşık 22 saniye var. Bir sonraki egzersize geçmeden önce yine şınav uygulayacağız. Az önce bahsettiğim gibi adedi artacak. 10 tekrarla başlamıştık. Şimdi 12 tekrar şınavla devam edeceğiz. Dediğim gibi önemli olan 12 tekrarı tek seferde çıkarmak değil. Bunu bölebilirsiniz de. Aldık eller üzerinde pozisyonu. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Son 6. Çok iyi gidiyorsun. Bırakma. Son 3 artık. Son 2. Son bir tane kaldı. Çok iyi. Bravo. Bravo. Bırakmıyorsun. Çok iyi gidiyorsun. 20 saniyen var bir sonraki egzersize geçmeden. Nefesini kontrol et bu süre zarfında. Bir sonraki egzersiz squat olacak. Az önce de yapmıştık. Tekrar sayısı gittikçe artıyor. 15 tekrar squat bizi bekliyor. Derin oturuşlar ve kalkışlar. 3, 4, 5. Seri bir şekilde uygulayıp dinlenme süreni de arttırabilirsin. Bu şekilde uygulayıp ama tam oturuş kalkışları yapmayı ihmal etme. Bir sonraki egzersiz mat üzerinde olacak. Nefesini kontrol et. Yerimizi alalım yavaş yavaş. Kolları tek tek çekiyoruz. İkisi bir sayacak şekilde. 2, 3, 4, 5, 6, 7, son 2 artık.
Sol. Dinlen. 20 saniyen var. Bir sonraki egzersize geçmek için. Mat üzerinde yerde olacağız. Nefesini düzenledikten sonra tekrar mata sırt üstü uzanalım. Ayakları yukarı kaldırıp indiriyoruz. Son 4 tekrar. Son 2. Son. Kalktın. 15 saniyen var. Bir sonraki egzersize geçmek için şınav yapacağız yine. Bu sefer 15 tekrar olacak. Yavaş yavaş mat üzerindeki yerimizi alalım. Antrenmanın şiddeti de gittikçe artıyor. 15 tekrar şınavdayız. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Bırakma. Son 5 tane kaldı. Çok zorlanıyorsan dizlerini koy, devam et. Son 3. Son 2. Son. Bravo. Dinlen. 20 saniye kadar süren var. Bir sonraki egzersize geçmeden önce squat yapacağız. Yine tekrar sayısı artmış bir şekilde uygulayacağız. Toplam 20 adet. Nefesini kontrol et. Pozisyon alalım. Derin oturuşlar. Son 10 tekrar artık.
Son tekrar. Yalnızca 15 saniyen var. Nefesi kontrol et. Mat üzerindeyiz. Pozisyonumuzu yavaş yavaş alalım. İçinden say. 35'e kadar yavaş yavaş. Titremeler başlamış olabilir. Bırakma. Duruşunu, kollarını gerginleştir. Bacakları gerginleştir. Karnı sık iyice. Son 5 saniyen. 3, 2, son. Dizleri koydun. Yavaş yavaş kalktın, doğruldun. 20 saniyen var. Toe touch yapacağız. Sırt üstü yerde olacağız. 15 tekrar olacak. Nefesini bastır, dinginleştir. Yerimizi aldık. Ayaklar yukarıda. Uzanalım. 1, 2, 3. Tepede sık karnı. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Son 5, 4, 3, 2, son. Harikasın. Süpersin. Son 15 saniyen bir sonraki egzersize geçmeden önce dinlen. Şınav çekeceğiz. Bu sefer 20 tekrar olacak. Hepsini tek seferde bitirmek zorunda değilsin. Zorlandığın yerde dur, nefes al ve tekrar başla. 1, birlikte sayalım. 2, 3, senkron ol benle. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Son 5 artık. 4, 3, zorlandığın yerde düştün. Kalk tekrar pozisyonunu al. Son 2 ve son. Bravo. Çok iyisin. 10 saniyen var sadece bir sonraki egzersiz için. Pozisyonunu al, squat yapacağız. 25 adet derin squat. Tam 25 adet. Son 9, 8, bırakma. Son 5, 4, 3, 2, son. Yalnızca 10 saniyen var son egzersize geçmeden önce. Burpees, pozisyonunu al 10 adet. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, hadi son. Alkışla kendini. Alkışla. Bravo sana. Antrenmanın zorluk seviyesini 1'den 10'a puanlamanı istiyorum. Bu puanı da paylaşımlara yorum olarak ilet lütfen. Antrenman paylaşımlarımız devam edecek. Bizi takipte kal.